Esila ne yapıyorsun?
Sesimi yapacağım ama çok kısa bir görüntü ya bak.
Aa, nasıl bir şekil bu böyle Esila? Fırçadan bu şekiller çıkıyor.
1, 2, 3.
İnanmıyorum. Bu galiba bir sihirli kitap. Hepsini boyayalım bunun, bakalım ne çıkacak.
Tamam. Şunu
Ne, onun kalemi de mi var?
Hı.
Ama onun ucu bitmiş galiba.
Bitmemiş. Aa. Neyse bununla boyayacağım.
Parmağını tut. Parmak boyası. Bence eline yapma, fırçayla daha güzel.
Elime.
Vay, bir şey. Okyanus galiba burası.
Okyanus.
Suyu dök birazcık direkt üstüne fırça yaptım.
Dökeyim mi?
Çok az ama. Üst tarafı özellikle. Çok az, tamam. Tamam. Vay Esila, bakar mısın? Hepsi çıktı. Çok güzel.
Sanki sen gerçekten okyanusta gibi oydu. Bak çünkü saksıyor.
Şuraya da dök hatta biraz. Oradan da çıksın. <laughs> Çok güzel. Vay be. İyi başarı. Şurası da kaldı.
Şurası da kaldı.
Şurası.
Yapacağım orayı da.
Yani böyle yalanlar resim yaparlar. Böyle resim olur ya filmlerde falan, onun gibi. Sallıyorsun sen fırçayı, resim çıkıyor. Çok güzel oldu bu okyanus. Harika. Çok güzel resim yaptın Esila.
Yani şimdi bak gerçekten senin sesim yapıyor gibi bak.
Harika.
Bak şimdi. Şimdi gerçekten sesim yapıyor gibi oldu.
Bence de.
Bak sayfayı seveyim. Aa!
Vay, buradan da çıkıyor bir şeyler. Burada hangi resim var?
Okyanus yine.
Çok güzel. Vay. Bu sayfa biraz yırtılmış ama galiba. Suyu çok mu geldi onun? Ellerine sağlık Esila Hanım.
Hoşçakalın.